Ankara'da doğdum, büyüdüm. İlk orta lise eğitimimi orada aldım. yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında falan Almanya'ya geldim. Daha sonra burada izolasyon sektöründe işe başladım. Sektörde iyi deneyimli bir ustalık aşamasına ulaştım. Daha sonra şartlar tam hazırda değildi ama bir şekilde kendimize küçük bir firma açarak işe başladık. Endüstri ve Haustechnik diye adlandırıyoruz. Yani büro Raumlar Haustechnik'in içine giriyor. Büro Raumlar, ne bileyim alışveriş merkezleri, özel evler, bunların kelalarındaki kalorifer boruları ya da klima boruları. Endüstri olarak da enerji santrallerinde en son yaptığımız büyük projemiz Heilbronn N V V Kraftwerk'teydi. E N B W Kraftwerk'teydi. Bayağı büyük bir projeydi, problemliydi ama yüzümüzün akıyla başardık ve çok teşekkür aldık. En büyük avantajımız kendi imalatımız, kendi mesleki tecrübelerimiz. Bizim yaptığımız işlerin sonunda en büyük sunduğumuz özellik enerji tasarrufu. İnsanların faturalarının daha <laughs> düşük gelmesini sağlıyoruz. Yalıtım işi aslında çok önemli bir iş. Daha önce de söylediğim gibi insanlar bu konuyu gerçekten ciddiye almalıdır. İhtiyacı olan herkes bize ulaşabilir. Onlara seve seve yardımcı oluruz.